Selamun aleyküm cümleden hayırlı işler arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Yine bilgi dolu bir video yapacağız arkadaşlar. Son zamanlarda yaptığımız videolardan dolayı bayağı bir e, şey aldık sizlerden. İşte videoların devamı gelsin ustam, işte bizleri uyandırıyorsun, bizler e, düne kadar işte şöyleydik, bugün böyle olduk falan filan diye. Şimdi burada arkadaşlar biz bu işi yeni yapmıyoruz. otuz kırk yıldır bu sektördeyiz. Aynı zamanda hem tamirini hem biniciliğini yaptığımız için scooter bizim için ayrı bir olay. Yani şimdi her tarz motora biniyoruz, her tarz motoru söküyoruz, takıyoruz. Her tarz motorla içli dışlıyız. Fakat scooter ayrı bir güzellik. Scooter hastalığı bize doksanlı yıllarda Vespa ile başladı arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir durum var. Şimdi mesela bir motora biniyorsun. O motor bindiğin zaman çok iyi ya. Ondan daha iyisini gördüğün zaman onun da iyi olduğuna ikna olman gerekiyor. Biz Vespa İtalyan biliyorsunuz, scooter'ın ağ babası diye geçiyor. Fakat ben yıllarca Vespa'ya bindim bindim. En sonunda bir Honda Kinetix'e binen bir arkadaşı gördüm. Daha teknolojik geldi bana. Marşa basıyorsun, tırt çalışıyor falan. Japonlar yapmış, direkt Japon D X modeliydi. Ondan sonra Vespacılarla kendi aramızda konuşurken işte Vespa şöyle böyle, işte savaş zamanında yapılmış, rüzgar türbünü var, jantı soğutuyor bilmem ne falan filan. Vespa ile bir uzun yola gidiyorum. Benzini su gibi <sniffs> diye şurup gibi içiyordu falan. Ama sağlam motorda ayrı bir mesele. Yedek parça hiç istemiyor gibi bir şeydi yani. Ama o zaman trafik yoktu, arabalar azdı, kaza bela riski çok azdı. Kendi halinde düşsen bile kimse seni niye düştün bile demiyordu, kendi kendine kalkıyordun. Şimdi Allah muhafaza, Allah göstermesin, yolda bir düşsen arkandan arabalar seni eziyor. Öyle bir tehlikeli durumdayız çünkü arabalar çok hızlı arkadaşlar. Önceden Şahin'di, Doğan'dı, Renault'du, Broadway'di, bunlar vardı. Adam gaza yüklense bile iki zamanlı motora yetişemiyordu ama şimdiki araba adam bir gaza yükleniyor, bakıyorsun burnunun dibinde bitmiş. Lafı nereden nereye getireceğim arkadaşlar? Şimdi demek istediğim şu, biz şimdi bu P C X'i tercih ederken bundan önce bir sürü motorlara bindik. P C X'e binip de ondan sonra sizin hani ustam bir de şuna bak buna bak işte şu iyi bu iyi işte Çin'i kötülüyorum falan, hepsini denedik ve hiçbirinde verim alamadık. Dön dolaş yavrum yine bana gel, yine P C X'e geldik. Hal böyle olunca sadece biz değil, bütün kuryeler veya motor binicileri zamanla P C X'i e, aldı. P C X'in güzelliklerinden yararlandı. Fakat en büyük sıkıntımız ne?
İşletim maliyetleri arkadaşlar. İşletim maliyetleri niye arttı? Gereksiz yere yapılan masraflar, gereksiz yere yapılan sibop ayarları, şaval kaval ayarları. Şimdi servis manuelinde standart bir liste var. Bu listede der ki işte periyodik bakımı yapıldı, sıvı aydınlatmalar kontrol edildi, motor yağı değişti, arka fren balatası, ön fren balatası kontrol edildi. İşte şu oldu, bu oldu, şavaldı, kavaldı derken burada insanları nasıl sömürürüz? Bir de sibop ayarını soktular devreye. İşte emme egzoz sibop boşluğuna bakıldı. Lan nereye bakıyorsun bunun emme egzoz sibop boşluğuna? Hadi bak, nereden bakacaksın? Her yeri kapalı kutu.
Sibop ayağı.
Bunun sibop ayarına bakabilmen için, bırak yapmayı, sibop ayarına bakabilmen için, araya sentil sokabilmen için en az iki saatlik işçilik yapman lazım. Ama konu şu, adam iki saatlik işçiliği yazıyor sana. Sen de diyorsun ki ha buraya yazmış. Emme sibobu, egzoz sibobu, boşlukları, işte şu oldu, bu oldu. E ne oldu? altı iken sekiz mi yaptın? sekiz iken altıya mı düşürdün abudumun gazı desek? Bilemiyorum. Niye? Kapalı kapılar arkasında film diye de adam geliyor şurada şöyle oynuyor. Acaba burada ne yapıyor adam? Belki de şöyle cep telefonuyla arkadaşıyla konuşuyor belki. Sen de sibop ayarı yapıldı zannediyor. Çünkü motor lifte almış. Lifte alındığı zaman lifte kaldırıldı, indirildi. İş emrine bir bakıyorsun elli tane madde var. Aynı bankaların kredi verirken karınca yazıları yazıp da sen parayı cebine alıyorsun, sevinerek gidiyorsun. Bir ay sonra tak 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 bir bakıyorsun ödemeler göt göte yığılmış. Aynı bunda da öyle arkadaşlar. Onun için burada biz şunu diyoruz. Nerede ne iş yaptırdığınıza dikkat edin. Özellikle şunu açık ve net konuşayım arkadaşlar. Bunun iddiasını da yaptım. Motorun şu kapağını söküp sibop ayarı yapan abudumun gazı kim varsa gelsin yapsın, bir tane P C X'i alsın gitsin dedik. Kimse gelemedi. Kimse gelemedi. Bütün Türkiye'ye yayın ettik. Ha yurt dışına yayın etmedik çünkü yurt dışında böyle vardır belki illa at cambazlar bir şekilde yapabilir ama ülkemizde maalesef şurayı söküp de hiç bir yerini sökmeden sade buji yerini sökerek sibop ayarı yapma olasılığı yok arkadaşlar. Ha nasıl olur? Aylar yıllar alır. Adam mesela hapishaneden kaçarken bile şöyle bir şeyle on sene kazıyor böyle toprağa. on sene sonra tünelden öbür tarafa çıkıyor. Adam girdiğinde saç simsiyah, çıktığında sakallı çıkıyor mesela. Bunda da öyle uğraşırsan yaparsın. Uzun lafın kısası arkadaşlar, gereksiz yere işgüzarlık yaptırıp gereksiz yere paranızı boşa harcamayın. Ben sıfır motor alanlara şu çağrıda da bulunuyorum. Sıfır P C X'i aldın, elli bin kilometre ruhi usta garantisi veriyorum. Hiç sibop ayarı falan yapmadan her sekiz on binde varyatör bakımını bana yaptır. Alttan üstten yağsını bana değiştir. elli bin kilometre garantili arkadaşlar. Motorunda herhangi bir sıkıntısı, sürücü hataları hariç çıkarsa bana ait. Buyurun gelin, noterden de tasdiklettireyim. elli bin kilometre garanti veriyorum P C X'e. Servis sıfır motora yirmi bin kilometre garanti verirken Ben benim olmayan, benim üretmediğim, benimle alakası olmayan motora elli bin kilometre garanti veriyorum. Hodri meydan diyorum arkadaşlar. Şimdi bu motorda servis bakımlı bir motor. Bakalım neler yapılmış, neler yapılmamış. Şimdi benim asıl şurada demek istediğim şu. Servis bakımlı ne demek? Ee, bakımı yapıldı ne demek? Bakımı yapıldıdaki anladığımız olay şudur bak. Konudan konuya geçiyorum. İyi dinleyin. Motor serviste bakımı yapıldı. Ne yapmamız lazım? Servis olarak. Ben de yetkili servisim, bazı markaların ismini vermek istemiyorum izdiham oluşmasın diye. Sen biliyorsun hangi markalar olduğunu. Şimdi bir söylersek burada başımızı kaşıyamayız. Şimdi servis bakımı ne demek? Hava filtresi değişecek. Kilometresi gelmiş dört bin sekiz bin olmuş. Bak servis, servisin yaptığı bakımın olması gereken bakımı yapıyorum. Neye göre yapıyorum? Eski bir Honda yetkili servis ustabaşısı olarak üç dört sene yetkili serviste ustabaşılığı yaptık. Hep puanlarımız da hep yüz yüzdü arkadaşlar. Hiçbir tane bir kişi de demedi ki ya Ruhi Usta'ya iki puan vereyim demedi. Niye? Düzgün iş yapıyoruz. İş yaparken müşteri bizi seyredebiliyordu, soru sorabiliyordu. Bizi tanıyanlar bilir, bilmeyenler de bilenler, bilmeyenlere bilenler anlatsın yani, öyle bir durum var. Şimdi servis bakımı yapıyoruz şimdi. Kafada filtre sökülmesi lazım. Söküyoruz. Evet bak tertemiz. Niye? Servis bakımını yapmış bak. Filtre tertemiz. İlk defa filtresi temiz bir motora denk geldik. Niye acaba? Demek ki bu servis bizim videolarımızı seyretmiş. Filtre sahtekarlığı yapamamış. Filtre tertemiz. Burayı kapattık şimdi. Kontrolünü yaptık. Şimdi motor mazisini bilmediğimiz için filtreyi onun için söktük. Ama şimdi bazı motorların mazisinde mesela filtre değişti yazıyor. Servisten gelmiş motor. Bir söküyoruz, filtre çamur içinde çıkıyor. Son geriye dönük dört beş videomuza bakın. O motorlarda filtrelerin nasıl çıktığını hep beraber görürsünüz. Şimdi burada bu motorda detaylı varyatör bakımı yapacağız arkadaşlar. Ama detaylı varyatör bakımı yapmadan önce bir dedim filtresini değiştireyim. Burayı da beş Newton sıkıyoruz.
Ne var?
Filtremiz temiz çıktı. Demek ki bunu yapan servis masraftan kaçmamış arkadaşlar. Ver vidamızı. Bunun akabinde bir de varyatörünü sökeceğiz. Yapılan işleri kontrol ederseniz, kontrol ettiğiniz için en azından servisteki çalışanları da uyandırmış olursunuz. Yani Servis personeliyle, usta, ustabaşısıyla sizin aranızda bir diyalog olması lazım. Ben mesela yetkili serviste teknisyen ustabaşı iken motoru lifte aldığım zaman motorun sahibini yanıma çağırıyordum gerekirse. Niye? Bilgilendirme amaçlı. Atıyorum şimdi burada bak bütün vidaları sıktık. Bir tane vida eksik olabilir, bir vida kırık olabilir. Bunu kendisi görüyordu. Gördüğü zaman en azından onun benden kaynaklanmadığını ispat etmiş oluyorsun. Şimdi bunu millet yanlış anlıyor. Şimdi servistekiler niye acaba başında adam e, sürücü yanında niye istemiyor? Niye istemiyor? Bilgi yok, eğitim yok. Acaba bir yerde bir hata yaparsam onu görür de bir yerde laf mı eder diye mi korkuyorlar? Veya bir şey yapmayacaklar da yapmadığımızı görürler diye mi korkuyorlar? Bu arada bu şüpheleri kaldırmak gerekiyor arkadaşlar. Açık ve net olalım. İş bu. Yani başka yerde de aynı, yetkili serviste de aynı. Göreceğiz. Bu araba değil ki motosiklet. Bak bunu öküz gibi sıkmış. Abo. Makine sökmüyorlar. Makine torku yetmiyor. Evet bak. Nasıl bir sıkmış adam. Şimdi bunlar da önemli arkadaşlar. Bu civataların belli bir tork değeri var. Şimdi ben bundan sıkıyorum ama bunun tork ayarı var. Sıktığı yerde vidan ne isterse orada duruyor. Bak. Görüyor musun? Çıkmıyor. Bazıları bunu havalı tabancalar var mesela. Havalı tabanca. Şu kompresöre takılan şöyle hortumlu. Bu hortumlu tabancayla buralar sıkılmaz arkadaşlar. Bununla burayı... Abu! Bu ne lan? Ya bak. Yani bu şimdi tamam. Ya ne olacak ustam falan dersiniz de bunu bu kadar sıktığımız zaman arkadaşlar bu vida çelik alaşımlı, karşı taraf alüminyum. Şurada zaten üç beş diş tutuyor. Biraz daha fazla sıktığın zaman burayı yalama eder yani. Bunu demek istiyoruz.
Böyle de bir şey var.
Ya böyle de bir durum var. Şimdi biz bak burada mafsalı bile kıran civatalar olabilir bak. Orijinal mafsal bak. Mafsal bak. Bak görüyorsunuz bak. Mafsal nasıl seksen sekiz oluyor. Ah, bak. Mafsalı kıracak. Yani burada neyi sıkıyorum abudumun gazı dediğim zaman da Usta bize abudumun gazı deme. E ne kime diyeyim kardeş? Yani bunu seyrediyorlar şimdi bilenler. Yani bunu sıkan abudumun gazı şimdi bunu seyrediyor. Hoşuna gidiyor. Abudumun gazı desin diye sıktı belki de. Şimdi burada büyük makineyi kullanmayayım dedim. Mecbur kullanacağız. Normalde bunu adam neyle sıkmış? Öküz gibi sıkmış ya. Yani bu kadar sık, sıkmanın anlamı ne yani? Amacın ne?
Yap dediğini yapmazlar, yapma dediğini yapıyorlar. Şimdi bunları bilerek sıkıyorlar, sürücüler kendileri sökemesin diye. Ama bizde çare tükenmez. Ha. Anında çıkarırız. Vidaların sünme olayı vardır. Bak açık ve net konuşuyorum arkadaşlar. Bu P C X dayanıklı bir motor olduğu için böyle. Bunun başka bir motorda böyle bir şey yap. Civata sökülmüyor. Dün ne gelmişti?
Fretçe.
R H S'nin fletçe bilmem ne. Alyanı sökemedik ya. Her yeri, her yerini söktük. Bir tane alyanı sökemedik.
Şanzıman yağı bile değişmiyor o yüzden.
Şanzıman yağını da değiştiremedik. Varyatörüne de bakamadık. Adamı geri gönderdik. Yani bunlara dikkat edeceğiz. Bakalım şuradaki alyanla bir ilgili bir şey yapmışlar mı? Bak bunları korkudan sıkamamışlar. Yalama olmamış Allah'tan. Yani burada şimdi burada da olay neden kaynaklanıyor? Usta eğitici yok. Usta eğitici olmadığı için insanlar ne yapıyor? Kendi bildiğini okuyor. Bak şu makinayla, bu makinayla sıkayım vidaları. Bunun bir torku ayarı vardır bak. Hafif basarsın hafif döner bak. Bak şimdi. Görüyor musun? Bak.
Gaza bastıkça gidiyor.
Ama şimdi şu darbeli sıkıyor. Bundan ben bunları sıkayım. İçinde kırılma riski bile var. Adam bunu belki de bırak bundan sıkmayı, hortuma takılan Osaka makinayla sıktı. Direkt Japon. Tırırt cırt bitti. Sanki lastik bijonu sıkıyorum yani. Bunlara dikkat edeceğiz. Bu sökmede kullanılabilir ama sıkmada bununla biz sadece arka varyatör somunu, teker somunu onları falan sıkıyoruz bununla. Ama bu sökmede kullanılabilir. Sıkmada bunu herkes kullanamaz. Bunun bile eğitimini alması lazım. Şimdi şurada bir tane sekizlik civatamız var. Gün gelecek, bak bunların yüzünden ha buraya yazın. Gün gelecek herkes kendi varyatörünü kendi yapar hale gelecek. Ama varyatörden önce filtre yağ. Şimdi e, asıl burada şu konuya geleceğim. Serviste hani e, bakım ücreti ödüyorsunuz ya. Bakım ücreti mi ödüyorsun, yağ değişim ücreti mi ödüyorsun? Şimdi bakım ücreti ödüyor adam, filtre değişmemiş. Orada yapılmamış, buraya yapılmamış, sadece yağ değişmiş. O zaman burada da bir uyanıklık yapabilirsiniz. Mesela zamanında, benim zamanımda yapıyorlardı. Adam geliyordu kurye, profesyonel kurye. Ustam sadece yağ değişecek diyordu serviste. Yine motor servis bakımlı olmuş oluyor. Sadece yağını değiştiriyor. Başka hiçbir şeyine bakmayın diyordu. Yağını değiştiriyor. Kaç lira yağ? dört yüz beş yüz lira. İşçiliğini verip gidiyordu. Kâra geçiyordu adam. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Madem serviste yaptırmak istiyorsun. Sadece yağını değiştir. Başka bir yerine bakma de. Filtreyi kendin değiştir. Zaten adam değiştirmiyor. O zaman ne yapıyor? Periyodik bakım işçiliği alıyor. Lifte kalktı, şu oldu, bu oldu. Sibop ayarı yapıldı, şaval ayarı yapıldı, kaval ayarı yapıldı diye kağıt üzerinde karınca yazılarının paralarını alıyorlar.
Onun için sade yağ değişimi zaten üç yüz beş yüz lira bir şey. Sade yağını değiştir, devam et. Öyle değil mi hocam?
Çok haklısın.
Ya şimdi bravo. <laughs> Mert Bey. Ankara'nın her yerine yedek parça sevkiyatımız var arkadaşlar. Kuryemiz Mert Bey. Ankara'nın her yerine yedek parça.
Mert Bey. Evet.
Özellikle Honda yedek parçalarında yağmur çamur demiyor arkadaşlar.
Yağmur çamur demiyoruz.
Özel kurye. Ama neyle gidiyor bir de o var. Jüpiter'le gidiyor. Yalnız bugün P C X'le geldin değil mi?
Evet, P C X'te geldim.
P C X yüz elliden hiç bahsetmiyorsun ya. Hepsini tokatlıyorsun yolda değil mi?
Niye usta? Tokatlıyorum tabii. Kuşu içinde geliyorum. <laughs>
Şu erken gelişinden belli. Şimdi arkadaşlar şurada da bir vidamız var inşallah bu. Heh, bak bu normal sıkmış. Onu kurtardık. Şurada bir mafsalımız var. Kısa bir ara verelim. Bunları sökerken bir daha gösteririz.